EkoPlus ile yüksek yakıt maliyetine son. EkoPlus'ı evinizde, iş yerinizde ve aracınızda kullanabilir, yakıt maliyetlerinizi yüzde on iki oranında azaltabilirsiniz. EkoPlus, sıvı ve gaz yakıtların kullanıldığı her yerde yüksek oranda tasarruf sağlar. EkoPlus'ı benzin, dizel veya L P G ile çalışan tüm araçlarda kullanabilirsiniz. Aracınızın performansını gözle görülür şekilde arttırıp yakıtta önemli tasarruf sağlayan EkoPlus, kullanmış olduğunuz yakıtın yanmamış olarak dışarı atılan kısmını yakarak sizi yüksek yakıt maliyetlerinden kurtarır ve doğaya zarar veren zehirli gazların salınımını azaltır. Aracınızda EkoPlus kullandığınızda yakıtta önemli ölçüde tasarruf edersiniz. Aracınızın performansı artar ve egzoz emisyon değerleri düşer. Daha az yakıtla daha fazla mesafe kat edebilirsiniz. EkoPlus'ı aracınızda motor içindeki yakıt hortumuna kelepçe şeklinde monte ederek kullanabilirsiniz. EkoPlus'ı yakıt hattına teknik servise ihtiyaç duymadan kendiniz kolayca uygulayabilirsiniz. EkoPlus'ı evinizde kombi ve tüp gazlarda kullanabilirsiniz. Kombilerde kombiye en yakın yakıt hattına takarak hem ucuza hem kaliteli ısınabilirsiniz. Tüp gazlarda ise tüp hortumunun ocağa yakın yerine takarak tüplerinizi daha uzun süre ve daha verimli kullanmanız mümkün. EkoPlus nasıl çalışır? EkoPlus yakıt hattı üzerine uygulandığında güçlü bir manyetik alan yaratarak yakıt içindeki hidrokarbon molekülleri arasındaki bağları zayıflatır. Yakıtın oksijenle daha iyi bir bağ oluşturmasını sağlayarak çok daha verimli ve kaliteli bir yanma sağlar. EkoPlus yakıt tasarruf cihazını kullandığınızda bu size yakıtta tasarruf, aracınızda performans artışı ve çocuklarımıza bırakacağımız dünyada daha temiz bir hava olarak geri döner. EkoPlus beş yıl birebir değişim garantilidir. EkoPlus yakıt tasarruf cihazı ile yüksek yakıt maliyetine son.